Merhaba, ben Kayra.
Merhaba, ben Tarık.
Takımımızın adı OKKA.
Biz takım olarak görme engelli bireylerin Braille alfabesini eğlenerek öğrenmeleri için bir proje yaptık. İlk öğrenim çağına giden görme engelli bireylerin.
Öncelikle biz yarışmaya toplum projesinden başladık. Biz NUN okullarında 5. sınıftaydık. Toplum projesinden böyle bir fikir aklımıza geldi ve bunu uygulayabileceğimizi düşündük.
Bu takımda bu projeyi hedefledik biz ve Teknofest'e katılmayı düşündük. Teknofest'te ilk sunumumuz ikinci oldu. Projemizin finallere kaldığını öğrenince öğretmenlerimizle beraber projemizi tasarlamaya başladık.
Biz Teknofest 2020'de 4. olduk. Bu sayede biz Teknofest 2020'de aslında bir sürü proje inceledik ve seneye de katılmayı planlıyoruz.
Bekle bizi Teknofest 2021!